Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim yani gerçek halim bu değil yani. Dur kendimi ben bir gerçek halime dönüştüreyim. Oldu arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar artık bunu söylemenin vakti geldi. Ben Boralo fanıyım. Evet. Ben Boralo fanıyım. Neyse arkadaşlar, boş verin. Arkadaşlar bugün Brookhaven oynuyoruz Roblox'ta. Peki el hareketi yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar tabii ki de el hareketi yok burada. Ama ben böyle yapıyorum. Yani benim el hareketine benzettiğim şey bu. Böyle belki de siz benzetmiyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben buradan upgrade aldım. Yani şunu aldım. Araba upgrade'di. Şunu aldım ben arkadaşlar. O yüzden arabalarım daha hızlı gidiyor. Yani. Ama ilk aldığınızda arkadaşlar 200'e gidiyor araba. Ama bir gün falan sonra 70'e gitmeye başlıyor. Hatta ben en sevdiğim arabayı alayım be. Nerede lan o? Burada. Aldım. Bakın. Göreceksiniz. Bakın. Bindim ya arabaya. Bakın arkadaşlar. Maksimum 70 diyor. Ama normalde 55 zaten hızı. Ve arkadaşlarımı bununla trolleyeceğim. Yani Enderlo falan. Enderlo falan filan. Ya sizin bilmediğiniz daha çok arkadaşım var sınıftan. Hatta YouTube'da da konuşuyoruz onlarla. Mesela onlardan biri Enderlo. Onun videosunu çaldım diye videolar yapmışlar. Daha doğrusu video yapmış. Shorts videoları. Evet, bu doğru arkadaşlar. Enderlo'dan özür dilerim. Yani zaten sınıf arkadaşım olduğundan dolayı. Özür diledim ve videoyu sildim. Ya bir daha da böyle yapmayacağım. Linçlerseniz yani haklısınız linçlerseniz arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada yani sıkılıyorsanız yoruma yazın. Hangi videoyu çekeceğimi. Şu an yoruma yazamayacağınızı anladım. Çünkü YouTube 18 yaşının altında neden yorum yaptırmıyor bilmiyorum. Arkadaşlar ben kapatmıyorum yani böyle sesleri videonun. YouTube kapatıyor kendini. Bak ben açık yapıyorum ama o kendisi kapatıyor YouTube. Çünkü yani 18 yaşının altında olduğunu görebiliyor sanırım ve görmüyor da sesimden veya şu an yok, ne oluyor lan? Şu an bu var ya, bundan 18 yaşımın altında olduğumu görüp yorumları açık bırakmıyor arkadaşlar. Ondan dolayı böyle. Sesiniz 18 yaşının altında mı falan filan diye tespit ediyor ilk önce. Ve tipinizden. Ondan sonra da oluyor. İşte. Arkadaşlar bu arada yani upgrade aldığımdan dolayı boyayabiliyorum arabayı.
Sadece kaç Robux söyleyeyim mi arkadaşlar? 35 falandır. 30 Robux arkadaşlar. Ama yani aranızı alamayanlar varsa özür dilerim şu an. Yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar Robux atacağım diye bir video da yapmıştım hatta. Siz biliyorsunuz. Robux atmayı bilmediğimden dolayı arkadaşlar atmıyorum yani. Kızmayın, linçlemeyin. Bu araba neden gitmiyor? Tamam arkadaşlar. Ya arkadaşlar yani böyle boş boş dolanacağım sanırım sadece. Allah. Boş boş dolanmamak için bir şeyler daha bulmaya çalışıyorum. Aklıma bir şey geliyor ama yok. Öf. Arkadaşlar bu arada artık yani hani Mert 1545 alttan Edis ya benim adım. Yani adımı söyleyebilirim her an. Adımı söyleyebilirim. Ya, sıkıntı yok. Ya adım Mert arkadaşlar. Mert Zeki adım. Enderlo'nun adını söyleyemem. Kızar yoksa. Neyse. Çünkü o benim can dostum. Nasıl Bobby 1545 ile Borolo can dost. O da benim, ya, o Bobby'ymiş gibi ben de Borolo'ymuş gibi. Ya kendimi öyle hissediyorum ben. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Robux aldım. Skinim güzel mi? Arkadaşlar bu arada bir el böyle falan filan nasıl yapılıyor göstereceğim onu da videonun sonlarına doğru. Arkadaşlar videoyu bu arada en fazla 11 dakika yapabilirim. Çünkü numara falan istiyor YouTube, ondan dolayı. Arkadaşlar ben de burada her şeyi açıkladım <laughs> size ya. Arkadaşlar bir şey yapacaktım da unuttum nerede olduğunu. Bulacağım da. Arkadaşlar böyle mal mal durduğum için linçleyebilirsiniz yani. Yani neden ben de sürekli linçle alakalı konuşuyorsam. Neyse. Burada gizli bir yer var mı? Bakalım. Kankacığım nerede bu gizli yer ya? Aa, tam burası. Arkadaşlar dün gece 3'te Brookhaven'da patlama yaşandı. Patlama demek istediğim şey nasıl desem. Arkadaşlar bir anda hesabımdan şey gelmeye başladı. Brookhaven'da şeyler oluyor. Arkadaşım falan seni çağırıyor diyor. Ben de girdim. Yani alarm çağırdı bir anda da. Arkadaşlar girdim. Lan ne oluyor? 1 artı 18 yazıyor. Falan. Ondan sonra insanlar ya kafayı yemişler gece 3'te. Böyle herkes, bir sürü kişi var. Bir sürü Türk var. Sadece Türk vardı neredeyse.
Arkadaşlar yani çok değişikti. Arkadaşlar bu arada Enderleo'yla video çekmemi istiyorsanız bu videoyu Enderleo'ya atabilirsiniz. Bir de Enderleo'nun arkadaşı da varmış. Bunu yeni öğrendim. Yani bana şu an kızgınsa tamam, yani onunla arkadaş olmam diye bir şey diyemem. Yani ya özür dilerim şu anda Enderleo'nun arkadaşından. Çünkü onun da arkadaşı varmış benden önce. Bunu gördüm. Şu an o bu videoyu izliyorsa yani özür dilerim kanka. Tamam, ben de dostum onunla. Neyse. Lan. Arkadaşlar siz doğruyu söyleyin. Hiç buraya girdiniz mi? Arkadaşlar böyle boş boş durulanıyorum yani. Sinirlenmiş olabilirsiniz. Neyse. Tövbe tövbe. Neresi lan bura? He. Hadi biraz ağırlık çalışalım. Allah. Ya, keşke Brookhaven'ın yapımcısı şurayı. Aha. Tam da böyle bir şey yaptırmaya izin verse diyecektim. Yaptırdı. What the? Ama bunun kaykaylarda olmuyor yani. Acaba bir şey mi tıklamak lazımdır? Şöyle yapayım da daha rahat tıklarım böyle her. Aha! Oldu. Kanka ya az da olsa ittiriyor. Az da olsa ittiriyor arkadaşlar. Bakın. Bak ileri gitmeye çalıştığımda ittiriyor. Arkadaşlar açtım lan. Ha, ekrana sanırım tıkladım, evet. Ekrana tıklarsanız açılıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşlar bunu bilmiyordum. Bu ne lan? Buradaki fotoğraf ne? Dur bakalım. Pek bir şey anlamadım ama baktım gene de. Şuraya girelim. O. Abicim ben buna mı? Bunun üstüne girdim. Buraya ışınlandım. Buraya girelim. Burada bir şey var mı? Ya abicim burada ne yaptırıyorsunuz insanlara? Bak burada ayıp bir şey varsa kafayı yerim. Ya ben baleci miyim? Arkadaşlar yani 3 dakika sonra veya 4 dakika sonra videoyu bitireceğim. Evet, video bayağı bir kısa oldu. Allahu Ekber, sıkıştım neyse. Belki de size uzun gelmiş olabilir. Ama arkadaşlar yani ne yapayım? Zaten annemin telefonundan da çekemem. Çünkü benim hesabım yok orada. Kardeşimin hesabı var.
Neyse aç şunu. Arkadaşlar çıkalım bence buradan. Siz bayağı bir sıkıldığınız anlamına geliyor bu. Kesin öyledir. Ya hayır deme. Eminim. Bura nere? Abicim. Ben çıkamıyorum buradan. Abi. Onun alt kata da inemiyorum. Buradaymış. Oğlum chat'e ne yazıp duruyorsun? Oh shit. Neyse arkadaşlar. Ben sev bulacağım. 17 dedi. Ha, arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Yani kızın gerçek hali böyle değilmiş. Bu arada arkadaşlar benim de gerçek halim böyle. İsterseniz inanmayanlar için buraya geliyorum. Buna basıyorum. Ve avatarını sıfırlamak istiyor musun diyor. Evet dedim. Bakın buyum ben. Yemin ederim oyun ben. Kur'an çarpsın. Oğlum ne patlıyor ikide bir. Arkadaşlar videonun sonu driftle bitiririm diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunlardan alabilmek için şey lazım. Göstereyim. Buraya girip ha. Ya premium alacağız. Yok lan premium değil. Ya premium alacaksınız güzel arabalar almak için ya da buna. Dur bakayım hangisi daha az lan. Hangisi daha az sondan alırım. Çünkü yani Robux'umuz. Oy. Oha abi. Bir de premium'a bakalım. Premium daha az bence. Evet tahmin ettiğim gibi. Premium daha az çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi nasıl desem. Araba alacağım, çıkaracağım şuradan. Yani yeşilli seviyorum ondan dolayı Allahu Ekber. Arkadaşlar Ender'le video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. 30 abone de gelir diye düşünüyorum. Tabi Roblox oyununu yüklerse. Arkadaşlar çünkü Ender Roblox oyununu sildi. Okulda söyledi bana. Çünkü aynı sınıfa giriyoruz. Yani bilmiyorum, belki yaşlarımızı da söyler. Şaka şaka lan, kız bindi. Arkadaşlar birkaç saniye sonra video bitecek. Ben direkt atayım bu arabayı. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Ender'da video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Takla atarak bitireyim videoyu bari. Olmadı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.